Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan rasyonel sayılar ve sayı doğrusunda gösterimi ile ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıda verilen sayılardan rasyonel sayı olanlara tik, olmayanlara çarpı işareti koyunuz demişiz. Şimdi arkadaşlar beş bölü üç bir rasyonel sayıdır. A bölü B şeklinde gösterilmiştir. Onun için tik koyuyorum. Payda da kesinlikle sıfır olmayacak arkadaşlar. Bu bir rasyonel sayı değildir. Yine e, bu bir tam sayılı rasyonel sayıdır arkadaşlar. Buna tik koyuyorum. sıfır bölü altı bir rasyonel sayıdır. sıfırın altıya bölümü sıfırdır. sıfır da bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Çoğu öğrencimiz bunun ile bunu karıştırıyor. Bakın payda da sıfır olmayacak. Payda sıfır olabilir. E, bu da bir rasyonel sayıdır arkadaşlar. Eksinin eksiye bölümü artı. Hatta artı on beş bölü üç denilebilir. Şimdi bu bir tam sayıdır arkadaşlar ama paydasına bir yazıp rasyonel sayıya dönüştürebildiğim için bu da bir rasyonel sayıdır. Evet, ikinci sorumuz yukarıda verilen eşitliğe göre üçgen artı kare toplamı kaçtır demişiz. Şimdi arkadaşlar burada da işaretin yeriyle ilgili bir soru. Şimdi bunlar birbirine eşitse eksi üç bölü on dokuz, e, burası ne olur arkadaşlar? Burası da eksi üç olur. Eksi üç bölü on dokuza eşit. Şimdi burası üç olduğuna göre burası ne olması gerekiyor? Eksi on dokuz olması gerekiyor. Şimdi e, neden diyebilirsiniz? Şimdi bunun işareti eksi, bunun işareti artı, artının eksiye bölümü eksi arkadaşlar. Bunun işareti eksi, bunun işareti artı, artının eksiye bölümü eksi. Bunun işareti arkadaşlar artı olduğu için bunun işaretinin eksi olması gerekiyor. Şimdi bu durumda e, üçgenin değeri eksi üç, karenin değeri eksi on dokuzdur. Bunların toplamını soruyor bize. Tam sayılarda toplama işlemi. E, nedir arkadaşlar? Eksi yirmi birdir diyoruz. Evet. Üçüncü sorumuz aşağıda verilen rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösteriniz demişiz. Şimdi burada arkadaşlar eksi iki tam dediğine göre şimdi e, burası eksi iki olacak. Burası eksi üç olacak arkadaşlar. Çünkü eksi de geriye doğru gidiyoruz. Eksi iki tam arkadaşlar. Eksi iki ile eksi üç arasındadır. Aralık kaça bölünmüş? üçe bölünmüş. Bakın üç tane de bir tane gelinmiş. O zaman burası eksi iki tam bir bölü üç değeridir. Artı bir tam iki bölü beş. Burası birdir arkadaşlar. Burası ikidir. Bu, bakın bu sıralamayı çok karıştırıyor öğrencilerimiz. Şöyle söyleyelim. Mesela sayı doğrusu arkadaşlar. Burası sıfır, bu taraf artı, bu taraf eksi. Bakın eksi de geriye doğru geldim. Artı da ileriye doğru gittim. Arayı kaça bölmem gerekiyor? beşe bölmem gerekiyor. dört çizgi kullanıyorum.
üç, dört, beş tane de iki tane gitmiş. bir, iki. Şurası artı bir tam iki bölü beş değeridir. dört bölü yedi arkadaşlar bu basit kesirdir. Yani sıfır ile bir arasındadır. Artı olduğu için sıfır ile bir arasında. Eksi olsaydı sıfır ile eksi bir arasında olacaktı. Arayı yediye bölüyorum. altı çizgi kullanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunların eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Sıfırdan başlayıp bir, iki, üç, dört birim geliyorum. Şu geldiğim nokta artı dört bölü yedi yapıyor. Evet, sadece burada ne yaptık? Eksi de geriye doğru gittik. Artılarda ileriye doğru gittik arkadaşlar. Dördüncü sorumuz yukarıda verilen eşitliğe göre A eksi B değeri kaçtır demiş. Şimdi bu da arkadaşlar şu ikinci sorumuza benziyor. Ee, şimdi A'nın değeri eksi burada e, ne yapmış? Sayının başında olmuş. Burada A'nın değeri ne olması gerekiyor? yedi olması gerekiyor. Bakın artının eksiye bölümü gibi düşünün. Ee, burada eksi başında, burada da nerededir arkadaşlar? Aşağısındadır. Şimdi ne demiş? A eksi B. A'nın değeri yedi arkadaşlar. Artı yedi. Ee, eksi eksi beş. Çıkartmada ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunları toplamaya dönüştürüyorduk. yedi, beş daha on iki yapar. İşlemimizin sonucu on iki. İsterseniz artı on iki de diyebilirsiniz. Beşinci sorumuz. Yukarıda verilen sayılar birer rasyonel sayılardır. Buna göre diyor x ve y tam sayılarının almayacağı tam sayı değerlerine göre x eksi y işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar eğer bu rasyonel sayıysa payda kesinlikle sıfır olamaz. Yani x'in değeri eksi beş olamaz. X ve y tam sayılarının alamayacağı diyor. Şimdi burası eksi üç olduğuna göre arkadaşlar buranın artı üç olması lazım ama burada eksi olduğuna göre buraya ne yapıyorum? Eksi üç yazıyorum. Eksi eksi üç daha artı üçe dönüşür. X eksi y demiş. X'in değeri eksi beş arkadaşlar. Eksi y'nin değeri de eksi üç. Buradan bunlar toplamaya dönüşür. Burada ne kalır arkadaşlar? Eksi iki kalır. beş borcum var. üç param var. Ne kalır? Eksi iki kalır. Evet, altıncı sorumuz. Yukarıdaki sayı doğrusunda eksi bir ile iki arası on iki eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A, B, C, D noktalarına karşılık gelen rasyonel sayıları yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar eksi bir ile iki arası, eksi bir, sıfır, bir, iki. Şimdi burada kaç aralık olması gerekiyor? bir, iki, üç aralık olması gerekiyor. Şimdi on iki parçaya bölündüyse on ikiyi ben üçe bölersem her aralık kaç parçadan oluşacak? dört parçadan oluşacak.
Şimdi o zaman bir, iki, üç, dört. Burası nedir arkadaşlar? Burası sıfırdır. bir, iki, üç, dört. Burası birdir. bir, iki, üç, dört. Burası da ikidir arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar A B C rasyonel A B C D rasyonel sayılarını bulalım. Şimdi arkadaşlar aralar dört parçaya bölündüğüne göre A eşittir e, aralık dört parça. Eksi tarafta olduğu için eksi diyorum. dört parçada bakın sıfırdan kaç birim gitmiş? bir birim gitmiş. E, B'de arkadaşlar e, sıfırdan yine aralık dört parça arkadaşlar. bir, iki birim gitmiş. B nedir? iki bölü dört artıdır arkadaşlar. Pozitif yönde çünkü. C arkadaşlar B'den hemen sonra artı üç bölü dört. D de bir tamdan sonra olduğu için şöyle yazıyorum. bir tam aralık dört parça, dört tane de iki tane diyorum. Evet. Yedinci sorumuz. Yukarıdaki sayı doğrusunda eksi yedi ile eksi sekiz arası eş bölmelere ayrılmıştır. Buna göre A harfi ile gösterilen rasyonel sayı kaçtır demiş. Şimdi eksi yedi ile eksi sekiz eş parçalara bölünmüşse arkadaşlar. Şimdi burada kaç parçaya bölünmüş? üç parçaya bölünmüş. Yani paydam ne olması gerekiyor? üç olması gerekiyor. Eksi tarafta olduğu için eksi diyorum. yediden itibaren sayacağız arkadaşlar. Çünkü negatif yöne gittiği için. yedi tane tam gelmiş arkadaşlar. üç parçada bir parça ilerlemiş. Sakın buradan gelip de üçte iki demeyin arkadaşlar. Çünkü negatif yöne doğru gitmiş. Eksi yedi tam bir bölü üç değerine denk gelir. Evet. Yukarıdaki verilen eşitliğe göre A B C sayılarının en küçük değeri kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar en küçük dediğine göre bunu bir sadeleştirmemiz gerekiyor. kırk sekiz ve otuz altı her ikisi de kaça bölünür? on ikiye bölünür. on ikiye bölerseniz en sade halini bulursunuz. Başka sayılara da bölebilirsiniz ama birkaç defa daha işlem yapmanız gerekir. Eksi dört bölü üç yapar. Burada arkadaşlar dördü üçe bölerseniz bir tam bir bölü üç yapar. Şimdi burada şöyle eksi bir tam bir bölü üç yaptı. A B C sayılarının en küçük değeri diyor arkadaşlar. A'nın en küçük değeri buradaki katsayı olduğu için nedir? Eksi birdir. B'nin en küçük değeri birdir. C'nin en küçük değeri de üçtür arkadaşlar. Çünkü en sade halini yazıyorum. Daha bunun hani daha sade hali yoktur. Dokuzuncu sorumuz yukarıdaki Evet, yukarıdaki sayı doğrusunda ardışık iki tam sayının arası üç eş parçaya bölünmüştür. Buna göre A, B, C, D noktalarına karşılık gelen rasyonel sayıları yazınız demişiz. Şimdi burada arkadaşlar Aralar üçe bölündüyse paydası ne olacak? Bölü üç olacak. Hepsinde bakın hemen onu yazalım. Çünkü e, hepsinde üç eş parçaya bölündüğü söyleniyor. Hepsinde üç yazacağım paydayı. E, şimdi bunlar negatif olduğu için bunlar eksi olacak. E, sıfır ile bir arasında olduğu için nedir? Basit kesir olacak. Yani tamları olmayacak. Sıfırdan geriye bir birim geldiği için eksi bir bölü üç. iki birim geldiği için eksi iki bölü üç. Şimdi A eksi iki bölü üç, B eksi bir bölü üç, C sıfırdan ileriye doğru olduğu için arkadaşlar artı olacak. bir, iki tam gittiği için, yani iki parça gittiği için iki bölü üç diyelim. iki tam dersek farklı bir sayı elde etmiş oluruz. D'de arkadaşlar bir tam gelmiş. Bakın artı bir tam diyebiliriz. üç parçada bir, iki parça gelmiş. D'de artı bir tam iki bölü üç yapar diyoruz. Evet, onuncu sorumuz. Yukarıda verilen eşitliklere göre kare, üçgen ve yuvarlak sembollerinin yerine yazılacak tam sayıları bulunuz demişiz. Tam sayıları istiyor bizden arkadaşlar. Şimdi dört eksi dört olduğuna göre şimdi bunun sonucunun artı olması için karenin ne olması gerekiyor? Eksi beş olması gerekiyor. Burada hata yapmayın arkadaşlar. Bakın eksinin eksiye bölümü artı. Burası da artı yaptı. Şimdi eksi üç bölü yedi. Burası üç ise burası ne olacak? Eksi yedi olacak. Ee, evet buraya eksi yedi yazdım. Şimdi bakın eksinin artıya bölümü eksi. Artının eksiye bölümü eksi. Doğru oldu yani. Eksinin eksiye bölümü artı arkadaşlar. Şimdi bu artı olduğuna göre, şimdi burası artı olduğuna göre teta'nın da ya da işte bu sembolün de artı olması gerekiyor. Yani bu sembolün de değeri arkadaşlar artı dokuzdur diyoruz. Ya da sadece dokuz da diyebilirsiniz. Şimdi en çok bence burada hata yapılır. Çünkü hani burada eksiler var, burada hiç eksi yok diye düşünebilirsiniz. Eksinin eksiye bölümü artı. Arkadaşlar bura artı olduğuna göre buranın da artı olması için ikisinin de artı ya da işaretsiz olması gerekiyor. Evet, on birinci sorumuz. İfadesinin rasyonel sayı olması için x hangi değerleri alamaz demiş. Şimdi değerleri demiş ama burada arkadaşlar x sadece neyi alamaz? Ee, eksi beş değerini alamaz. Başka değeri alabilir. Eksi beşi yazarsanız burası sıfır yapar. sekiz bölü sıfır olur. sekiz bölü sıfır da rasyonel sayı değildir. Evet, on ikinci sorumuz. on beş bölü dört rasyonel sayısını sayı doğrusunda gösteriniz demişiz. Şimdi bunu arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Aralıkları dört yapıp on beş birim ilerleyebilirsiniz. Ee, o birazcık uzun sürüyor. Ee, bunu ya da ne yaparsınız? Ee, bu basit kesir. Bunu tam sayılı kesire çeviririz. Pardon, basit demişim. Bu bileşik kesir arkadaşlar. on beşi dörde bölün. Ne yapar? üç kere dört on iki yapar. üç kalır. Evet. Burayı tama yazıyorum. üç tam.
üç bölü dört. Eksi olduğuna göre şimdi bu eksi üç ile arkadaşlar eksi dört arasındadır. Aralıklar dört parçaya ayrılır. Şöyle farklı bir renk alalım. dört olması için üç tane çizgi kullanırız. Şimdi dört parçaya ayırdım. dört parçada üç tane gideceğim. bir, iki, üç. Geldiğim nokta eksi üç tam dörtte üç ya da üç bölü dört diyebiliriz. Şimdi bunu diğer yolla nasıl yapardık arkadaşlar? Ee, sayı doğrusunu çizersiniz. Aralıkları dört olacak şekilde yazarsınız. Sıfırdan başlayıp arkadaşlar bir, iki, üç, dört diye eksi on beşe kadar, yani eksi on beşe kadar gitmeniz gerekir. Tabii eksi on beşe kadar deyince yani aralık olarak on beş birim gitmeniz gerekiyor. Sakın eksi on beşe kadar dedim diye o şekilde düşünmeyin. Yani şu şekilde aralıkları bir, iki, üç, dört diye sayıyoruz ya. on beşe kadar saymanız gerekiyor. Evet, on üçüncü ve son sorumuz. Yukarıda verilen eşitliğe göre işlemin sonucu kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar burası nedir? Burası artı on. İşaretsiz olduğuna göre artı on. Şimdi bunun da artı on olması için burada ne olması gerekiyor? Eksi bir olması gerekiyor. Eksinin eksiye bölümü artı. Şimdi on değerini bulmam için buranın ne olması gerekiyor? kırk olması gerekiyor. Ama nasıl kırk? Eksi kırk olması gerekiyor. Bakın eksinin eksiye bölümü artı. kırkı dörde bölersem on yapar. Şimdi x'in değeri neymiş? Eksi birmiş. Y'nin değeri neymiş? Eksi kırkmış. Bunların çarpımı, eksi eksinin çarpımı artı yapar. kırk kere bir kırk yapar. Burası kırk. Eksi diyor. İkisinin toplamı diyor. Ne yapar? Eksi kırk bir yapar arkadaşlar. kırk borç, bir borç daha kırk bir. Burası çıkarma olduğu için ne yapıyorum? Toplamaya dönüştürüyorum. kırk artı kırk bir seksen bir yapar. Sorumuzun cevabı artı seksen bir. Bence güzel bir soru arkadaşlar. Hem tam sayılarda dört işlem var hem de rasyonel sayıların gösterimiyle ilgili farklı bir soru. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan rasyonel sayılarla ilgili kendi e, yazmış olduğum açık uçlu soruların çözümünü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.